Burada yine içimizi acıtan bir olayın ardından toplandık. Ayşenur Halil ve İkbal Uzuner isimli iki genç kadın Semih Çelik isimli bir cani tarafından katledildi. Çelik ardından Fatih Edirnekapı surlarından atlayarak intihar etti. Bu korkunç olay bir kez daha bize kadın cinayetlerinin durmaksızın devam ettiğini gösteriyor. Semih Çelik'in geçtiğimiz yıl çektiği videoda kızı uzun süre rahatsız ettiğini ve öldürmeye çalıştığını itiraf ettiğini görüyoruz. Bu sistemdeki eksiklerin bir sonucu. Bu itiraflara rağmen önlem alınmadı ve iki masum kadın daha hayatını kaybetti. Kadınlar yaşasın şiddete son!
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 Konuşmak isteyen var mı?
Hukuk, adalet, hak, hukuk, adalet, hak, hukuk, adalet, hak, hukuk, adalet.
Bir dakika, bir dakika.
Kadınlar ölmesin! Kadınlar ölmesin! Kadınlar ölmesin! Kadınlar ölmesin! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet!
Konuşmak isteyen var mı? Kadın katliamlarına dur demek için toplandık. Kadın sayısı oldukça az. Yoldan kadın döndürdük. Son dakika burası bomboş. Gelen kadın sayıları da hepsi şokta. Daha çok bekliyorduk. Rize ili kadınları kendilerine sahip çıkmadılar. Kendi seslerini duymak için buraya gelmediler. Bütün kadınlar hepimiz şoktayız. Sayının azlığı yine Rize'yi utandırıyor. Bu şekilde bir dur demek istedik fakat istediğimiz topluluğa ulaşamadık. Şoktayız, korkudayız, ölmek istemiyoruz, yaşamak istiyoruz. Kendimizce bir şeyler yapmak istiyoruz. Ben sabaha kadar uyumadım. Ben hemcinsimin parçalanmış hallerini haber sayfalarında gördüm. Herkes Instagram'dan paylaşıyor ama gör- gördüğümüzde topluluk gerçekten çok az ki.